Balkan Ülkeleri Dostluk Grubu Spor Kulübü Başkanı Önder AKDAĞ, geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen 9. Uluslararası Edirne Maratonu hakkında değerlendirmelerde bulunmak üzere basın toplantısı düzenledi.
1 Eylül'de ülkemize, şehrimize yakışır bir şekilde dünya standartlarında bir organizasyon gerçekleştirdik.
Toplantıya Uluslararası Edirne Maratonu Düzenleme Komitesi üyesi Avukat İrem Hatice Kaya da katıldı.
Ekibimize yeni katılan, organizasyon komitemizde yer alan, yeni yönetimimizde de başkan yardımcısı olarak görev alacak olan avukat Hatice İrem Kaya kardeşimiz de bundan sonraki süreçte bizlere katkı sunacak, destek sunacak. Ona da teşekkür ediyorum çünkü maraton sürecinde çok koşturdu.
AKDAĞ, organizasyona destek veren tüm kurumlara teşekkür etti.
Şimdi bu organizasyonları gerçekleştirirken tabii bir inanmışlıkla, adanmışlıkla bir yolculuk gerçekleştiriyoruz. Bazen dönüp arkaya bakınca ya 9'u da yaptık. Zaman çok çabuk geçiyor gibi görünse de biz her sene bir maratonu gerçekleştirdikten sonra hemen ardından diğer maratonun, bir sonraki maratonun hazırlıklarına başlıyoruz. Şimdi önümüzdeki ay itibariyle 10. Uluslararası Edirne Maratonu'nun hazırlık süreci de başlamış olacak. Tabii bu yolculukta bazen tek yürüyoruz bu yolu, bazen de desteklerle yürüyoruz. Bu süreçte bu organizasyonun kusursuz gerçekleşmesi için bu yıl bize katkı sunan Sayın Valimiz Yunus Sezer'e, Edirne Belediye Başkanımız Filiz Gencan Akın'a, sponsorlarımıza, yola çıktığımızdan beri desteğini bizden esirgemeyen kurumlara, kişilere, hepsine ülkemiz ve şehrimiz adına her şeyden önce teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu tür organizasyonların sürdürülebilir olması için paradan daha kıymetli destekler var. Biz her zaman bu destekleri çok daha önemsiyoruz. Sizlerin bize verdiğiniz destek gibi. Ayrıca bir senedir onlarca basın toplantısı, maratonun lansmanı, tanıtımı, duyuruları, haberleri konusunda siz basın mensuplarının göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı da sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Basın emekçilerine. Bizim maratonumuzun takvimi Nisan, Mayıs ayları. Ama şimdi o dönem Ramazan'la çakışan bir süreç var. Nisan ayının son haftasında her yıl İstanbul Maratonu var. Biliyorsunuz dünya çapında bir etkinlik. Doğal olarak Bir iki sene daha bu Ramazan'dan dolayı böyle gidecek. Dediğim gibi tam tarih belirlemedik. Biliyorsunuz bir de başka bir etkinlik planlıyoruz. Balkan Kadınlar Yarım Maratonu. Onunla ilgili sonradan duyuruları yapacağım. İkisinin de tarih planlamasını gerçekleştirdiğimiz zaman zaten her ikisiyle ilgili de ayrı ayrı artık bundan sonra daha çok bir araya geleceğiz, öyle görünüyor. Bu süreci birlikte yürüteceğiz.
Uluslararası Edirne Maratonu Düzenleme Komitesi üyesi Avukat İrem Hatice Kaya da ekibin bir parçası olmaktan mutluluk duyduğunu kaydetti.
Bu sene organizasyon komitesinde olduğum için çok mutluydum. Bu mutluluğumun devam etmesi için Önder abiyle konuştum. Kendisi beni yönetim kuruluna aldı. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu sene daha güzel bir organizasyonla buluşacağız.